Ya bak telefonlarım tutmuyor şu
Efendim kocacığım?
anda. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya.
Lanet mi olsun? Bir de şey de. Ulan hayat. <laughs>
Lanet olsun. Biraz vicdan.
Lanet olsun. Ulan hayat, benim de ifşamı çıkardın ya. Ben de senin fotoğraflarını yayacağım. Senin gerçek yüzünü insanlara söyleyeceğim. Ulan hayat. <laughs> Yani hayatım senden bu tepkiyi beklerdim ben. İstediğim tepkiyi vermedin. Aşkım lanet okuma, lanet okuma. Ne diyeceksin biliyor musun? Ulan hayat. Benim hayatımı kararttın, benim çıplak fotoğraflarımı yaydın ya. Ben de senin gerçek yüzünü insanlara gösterdim.
Nereye koydun?
Efendim?
Nereye koydun?
Çıplak videonu mu?
Evet.
Vitrine? Babaannemin vintage vitrinine.
Ya rica ediyorum bak. Rica ediyorum. Gerçekten rica ediyorum.
Ne rica ediyorsun?
Siler misin? Telefonumu ifşalamışsın.
Ama hayatım, benim silgim bitti. Senin, senin silgini ödünç kullanabilir miyim?
Ya lütfen dalga geçme artık. Bak şu anda yapma bunu. Biraz vicdanın varsa yapma lütfen.
Ulan hayat!
Lütfen bak.
Bana yapmak istemediğim şeyleri yaptırdın ya.
Vicdanın varsa.
Aşkım sen niye bana kızıyorsun şimdi? Senin bu tepkin ne? Ünlü oldun işte. Vlogger. Sen ünlü olmak istemiyorsun.
Ya beni sinir etme lan! Siler misin?
Ne?
Siler misin lütfen?
Ben menajerim, menajer.
Lütfen rica ediyorum.
Bana bağırma. Ben seni ünlü yaptım. Herkes senin videonu...
Rica ediyorum seni.
Herkes senin videonu izleyecek artık.
Rica ediyorum bak. Rica ediyorum. İnsan gibi rica ediyorum. Lütfen.
<gasps> Hani sen beni seviyordun?
Lütfen diyorum.
Bugün bana bağıran yarın benim kafamı keser.
Ya bak lütfen.
Yarın benim yüzüme kezzap atar.
Ya yapma bak. Telefon arda arda geliyor. Arkada lütfen bak. Hayatımı siktin attın şu anda.
Ben öldükten sonra benim...
Hayatıma siktin attın.
Ben öldükten sonra benim filmlerim yapılır.
Amına kodumun hayatını siktin attın ya. Ya lütfen ya. Allah'ın kitabını sikeyim ya. Ya lütfen. Lütfen diyorum.
Ulan hayat. <laughs> Ulan hayat. Benim videomu sildirmedin ya. Ben de seni haritadan sileceğim. Ulan hayat. <laughs>
Ya Allah'ın kitabı.
Canım benim. Şimdi bak, ben senin iyiliğini istiyorum. Sen çok yakışıklısın. Fiziğin de çok hoş. Yani bu tatlı...
Ya beni sikerim. Dalga geçme. Çabuk sil onu. Amına korum seni.
Bana bak.
Seni sikerim.
Senin o fotoğraflarını da yayarım ha.
Sinirlerimi tepeme çıkartma.
Sen şimdi küfür ettin ya.
Sil şunu.
Tamam artık işim bitti. Seni yarın Instagram'da paylaşıyorum. Net yüz elli bin kişi storylerimi izliyor.
Tamam nereye paylaşırsan paylaş.
Öyle mi? Senin şimdi karını bulup karına video yolluyorum. Bekle.
Tamam ben şimdi gidiyorum.
Şimdi karısını bulacağım kim bak. Dur. Abi bir şey soracağım bir saniye. <laughs> Mert'e çok ayıp ettim. Mert'i aramam gerekiyor.